Senin moruk şunu bir yakalım. Bak kanka burası muchachoların çarşısı. Şurada çok garip yemekler var. Çekmedim ama keşke çekseydim. Dayı onları alırsam ölürüm ben. Adanalılar ne yapıyorsunuz Allah'ın adamları? <laughs>
Pablo Escobar'ı soruyorum, yok. Tişört bulduk. Tişört bulduk da 20 diyor. 22 diyor. Aa bir tane daha buldum. Gel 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 gel.
22 peso olmuyor. Kanka karşıda çok garip yemekler var.
Yukarıya hiç çıkmayın. Niye?
Kelepaçacılar çarşısı moruk.
Kelle paçacı mı toynak satıyorlar?
<laughs> Moruk. Çok garip yer.
How much?
El patron.
El patron. How much? Mucho.
Moruk ne aldın?
Şey aldım işte, maço.
Ha, kaç liraymış kanka onlar?
Kanka 80 falan da.
Man. 65 mi aldın? Kanka ya Amerika'da giyemeyeceksin yoksa ben de alırım da sana bir şey.
Ben giymeyeceğim ki oğlum. Hediye aldım ben.
Kime? Aa, sen döneceksin Amerika'dan değil mi?
For us 20. And like magnet, key.
Okay, magnet or key.
10,000 jeez.
This Do
Don Pablo.
Oh no, no, magnet, no, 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 no.
Pablo in the with this. Ha no.
Ha, magnetli.
Pablo no.
And how much is this?
10,000.
Huh?
10.
10 peso.
10, this 5,000.
Arkadaşlar fiyat politikası şöyle oluyor. Bu adamların 10.000 pesosu bizim 20 liramız. Adam da bir magneti 10.000'e satıyor. Yani 20.000'e. Yalnız bu magneti aşağıda 5.000'e falan satıyorlar. Burası işte dağ gibi bir yer. Buraya çıkıyorsunuz. Buraya teleferikle çıkıyorsun. Çıkmak için de ekstradan ücret ödüyorsun. Yani genellikle sadece turistler oluyor burada. O yüzden fiyatlar bayağı kazık yani. El patron. Bak adamın ne ya? Sicili mi?
Ha, alsak mı buraya gelmişken bir şey?
Kanka Türkiye'ye dönecekseniz alabilirsiniz aslında.
Kanka benim hoşuma giden bir şey olmadı. Ne?
Türkiye'ye dönecekseniz, ben Türkiye'ye dönmeyeceğim için aslında bir şey almayacağım.
Dönmeyeceğim de kanka yine de
Kanka ne yapacaksın Amerika'da?
Değil mi?
O var, yoksa ben de alırdım da.
He.
Bak buyur, Amerika'da ne taşıyacağım bunu? Yemeklere bakacaksınız mı?
Toynakçı mı?
Ha kanka hep kelepeçe tarzı ya. Full.
Bakarız bakarız da. Ben Escobar'ın tişörtünü alsam mı diyorum ya.
Vallahi kanka ben de düşünmüyor değilim ama Amerika'da <laughs> sıkıntı olmasın moruk.
Ne olacak? Gerçi niye olmasın? Tüm millet o zehirle ben bunu.
Tabii aman ha. Bak şunları güzel moruk.
Merkezinden
Bak görüyor musun? Şu aslan parçalarını. Bunlar da şu şeyler.
Bakıyorum moruk. Not alır diyor. Aşağıya mı inelim moruk?
Sen orada işte.
Aslında tişörtü alınır da. Ha, tişört olmasa bile şu plakalar alınır aslında. Bak plakalar güzel. Republic de Colombia. Amerika. Abi toynak satılıyor ya. Şunlara bakar mısın? Arkadaşlar videomuz buraya kadar. Biz buradan çok bir şey almadık. Biraz etraf falan gezdik. Ardından işte şehir merkezine indik. Şehir merkezinde aldık. İşte magnettir, ne bileyim, şapkadır, tişörttür falan çok daha iyi fiyatlara aldık. Tişört hala bende duruyor. Ben birkaç fotoğraf da hatta bırakacağım şuraya. Bakarsınız. Genel olarak Kolombiya bu şekilde yalnız gezerken çok dikkatli olmanız lazım. Gerçekten tehlikeli bir yer. Çok fazla hırsızlık olayları oluyor. Polise asla güvenemiyorsun zaten. Nasıl diyeyim, geceleri dışarıya çıkmamanız lazım. Birkaç arkadaşımızın telefonu vesaire çalındı. Bu tür olaylar oluyor Güney Amerika ülkelerinde. O yüzden giderseniz gerçekten dikkatli olun ama güzel yer yani, gezilir diye bir belirteyim. Şimdilik videom bu kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.